Arkadaşlar merhaba, bugün abimi çağırdım yanıma. Beyin çalıştırmacı bir oyun oynayacağız.
He, beyni çalışmıyorsunuz.
Sizinle. Çalışıyor çalışıyor. Tahtaları dizip yıkan iki tokat.
Çalışmıyorlar. Hı?
İki mi bir mi olsun?
Beynimiz çalışmıyor arkadaşlar.
Koydun. Oy.
Çok zahmetli bir iş.
Zahmetli zahmetli.
He arkadaşlar değil mi?
Bu da YouTube kanalı çekiyor Allah'ım yarabbim ya.
Ben gerçek video kanalı çekiyorum.
<laughs> Sen mob üzerinden çekiyorsun, biz kameradan çekiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bugün sizlerle <laughs>
dört dakikamız var.
Hayır.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Hmm, nereye geçeyim, nereye geçeyim, nereye geçeyim?
Tamam, sessiz ol.
Şurada da iki tane var.
Aklıma şu geldi arkadaşlar.
İki tane de burada var.
Hmm, yam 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 yam.
Senin aklına bir şey gelmesin. Daha dikmeden yıkacağız gibime geliyor.
<laughs> Vallahi yamulttun yamulttun. Tamponu yamulttun. Tampon.
Yamuldu vallahi. Lan dur.
Duruyor.
Şunları düzeltmek lazım.
Tahtalara bak arkadaşlar. Sizde var mı? Hı?
Yorumlara yazsınlar.
Yorumlara yazsınlar, abone olarak da atsınlar. Hedefimiz yüz abone.
Hayır, hedefimiz on bin like arkadaşlar.
Oha oha oha, o kadar da atamayız yani.
Arkadaşlar hedefimiz on bin like.
Tamam tamam, yeterli o kadar.
Nereye yeterli o kadar?
Yeterli.
Arkadaşlar çarptık.
Yeterli değil.
Şimdi ilk ben çekiyorum ha.
Arkadaşlar
Hayır. Başla.
Yusuf.
Hadi.
Ha, ilk başta yıka.
İlk başta yıkayayım. <laughs> Bir tane aldı. Aldıklarımızı böyle üçlü üçlü dizeceğiz.
Sana bakarken gözlerim oldu.
Ha sen ne? Sen niye hızlı çekiyorsun ya? Hayırdır ya? Hayırdır ya? Ayıptır günahtır ya. Aa örümcek.
Sana bakarken. Hadi devam et.
Sıra bende mi?
Evet.
Ya ne kadar hızlı çekiyorsun ya? Ben de kameradayım ya. Vallahi. Nerede çekeceğim ben? Vallahi yıkacağım ha.
Şunu düzelteyim de.
Düzelt düzelt aman diyeyim. İskeletor olacak bu.
Dur lan dur dur, yıkılmasın.
Yıkılmasın aman diyeyim.
Tamam. Yıkan acı biber yiyecek.
Hayır. Sen yıkacaksın çünkü. Sen yıkacaksın. Arkadaşlar inşallah o yıkar.
İnşallah sen yıkarsın.
Hayır.
Resul abi.
Evet, Resul abi galiba.
Resul abi inşallah sen yıkarsın.
Ben de çektim.
Ben de çektim. Sıra yine bende. Buraya mı çekti? Hayır. Buraya çekmeyeceğim.
Bence oraya da çekme.
Hın, arkadaşlar.
Aa!
Siz yalan videosunuz.
Oo, ne yaptın sen? Arkadaşlar gördünüz. Buradan size selam. Bende mi?
Evet.
Yok sende.
What the?
Sendeydi.
Hayır sende. Sende vallahi sende.
Sende.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Arkadaşlar Resul abi de ben gördüm.
Biraz da seni çekelim.
Lan.
Nasıl yıktın ama? Yıkılışını seyrettik.
Bye bye.
Arkadaşlar Resul abi.
Bye bye.